Evet, şu anda projemizin ikinci genç erkek odasındayız. Burada neler yaptık onlardan bahsedelim sizlere. Şimdi detaylara bakalım. Burada hemen size dolap modülünden bahsetmek istiyorum. Bence bu odanın en can alıcı noktası diyebilirim. Ben çok beğendim. Hem tasarım sürecinde zaten çok beğenerek tasarlamıştık. Hem de uygulama sürecinde, uygulama bittikten sonra bizim çok beğendiğimiz bir dolap kapağı modeli oldu. Buradaki dolap kapağı modelinde farklı farklı yüzey seviyeleri kullandık ve bu yüzey seviyelerinde ise tamamen farklı yönlere çizgisel formu verdik. Aslında tamamen asimetrik bir dolap kapağı modeli oluştu ve bu dolap kapağı modellerinde biliyorsunuz ki biz kulp kullanmayı aslında çok sevmiyoruz ve burada da kulp olmadan tasarım yaptık. Tamamen basaç sistemiyle çalışan dolap kapakları oldu ve bu dolap kapaklarında toplamda 4 kapaktan oluşan bir dolap aslında burası. Tamamen ahşap bir çerçeveyle taçlandırdık. Yani hem tacında hem de bazasında ahşap çerçeveler kullandık. Bu dolap kapağı modülünün aynısından yatak modülümüzün hemen üst kısmında da panel olarak kullandık. Devam edecek olursak burada hemen dolap modülünün yanında bir oturum alanımız var. Bu oda aslında büyük bir genç odası. KOBİSAN evlerinin en büyük genç odası diyebiliriz. Burada hem çok rahat büyük dolaplar hem de oturum için alanlar kullanabiliyoruz. Buradaki oturum alanının alt kısmındaysa da çok bozmayacak şekilde 2 adet çekmece formu ekledik. Normalde bunu tek çekmece olarak biz dizayn ediyoruz ama burada çok uzun bir modül olduğu için, büyük bir modül olduğu için tek çekmece kullanmamız mümkün değildi. Biz de iki çekmece olarak dizayn ettik. Bunu da yine ahşap sirkülasyonu ile kullandık. Kitaplık formumuz var. Dolabın hemen üst yüzeyinden başlayıp alt yüzeyine bitişine devam eden bir kitaplık modülü. Bu modülde de yine kasasını tamamen ahşabımızdan tercih edip kapaklarında da asimetrik olarak kapattık bu arada kapaklarını. Tamamen kapaklı bir modül değil. Kapaklarında da antrasit gri bir desensiz kapak kullandık. Tamamen leke malzemeden oluşan kapakları oldu. Karşı alanda çalışma alanımız var. Çalışma alanımız ve yatak alanımız var. Çalışma alanımızda önceki odamızda da bahsetmiştik. Çalışma alanlarında tabii ki leke malzemeler kullanmıyoruz. Tamamen ahşap kaplama masalar kullanıyoruz biz. Ve bu masanın hemen bitim kısmında ise bütünleyici formda ahşabı devam ederek yanında kapalı bir dolap alanı kullandık. Hem kitaplık olarak hem de farklı depolama amaçları için kullanılabilecek çok amaçlı bir dolap formuna dönüştü. Yanındaysa ince bir modülde hem aksesuar, müşterimiz için aksesuar olarak kullandık. Hem de tabii ki yine çok amaçlı raf halinde kullanılabilen raf modülleri kullandık. Onu da ahşap olarak kullandık ki burada gördüğünüz şekilde detay devam ediyor ve uzun bir şekilde K'de de devam eden bir ahşap detay haline gelmiş oluyor. Bu çalışma masasının üzerinde ayrıca kitaplarımızı da depolamak için büyük de bir kitaplık alanı kullandık. Gayet modern, gayet net hatlı bir kitaplık alanı oldu. Büyük bir yatağımız var burada da. Bahsettiğim gibi genç odalarında artık yataklar olabildiğince büyük olarak, hatta neredeyse çift kişilik yatak ölçüsünde tercih ediliyor. Buradaki yatağımız da o formda bir yatak oldu. Döşeme detayları olarak biraz daha böyle hardal sarısı renkler tercih ettik. Çok sevdiğim bir renk benim. Yılın trendlerinden bence ve biz de projelerimizde sıklıkla yer veriyoruz müşterilerimiz açık olduğu sürece farklı renklere. Burada yatak başlığımızın hemen üst kısmında, yan üst kısmında dolap kapağımızdaki desenin aynısından kullandık. Bence gerçekten en can alıcı nokta bu oda için. Hemen yatak başlığının üst kısmında da bu panel ahşap olarak, ahşap çıtalar olarak devam ediyor. Onlar da tabii ki ahşap kaplama. Buradaki halımız vizon tonlarında ve yine dolap kapağındaki o desenleri andıran desenleri olan bir halı oldu. Üzerinde ise siyah platin renkte cam fanuslardan oluşan bir avize kullandık. İnce uzun formda bir avize oldu. Bu arada perdeden de bahsedeyim sizlere. Perdede de ahşap jaluzi kullandık ve bunu da ahşap desende tercih ettik. Tamamen ceviz tonlarında odanın ahşabıyla uyumlu şekilde ahşap jaluzi tercih ettik. Bizim çok zevkle tasarladığımız, uygulama sürecini çok zevkle tamamladığımız bir genç odası daha. Şimdi üçüncü genç odamıza gidelim.